Pilotları hep bayanlar, baylar ve sevgili çocuklar şeklinde başlayan karizmatik ses tonları ile özdeşleştirdik. Uçaklar hakkında çok şey duyuyoruz belki ama uçak pilotlarının gündelik yaşamına dair çok fazla şey bilmiyoruz. Fakat bu listedeki pilotlar sıradan ve bildiğimiz pilotlardan değil. Bu videoda İsveçli birbirinden güzel kadın pilotları izleyeceksiniz. Kalkıştan hemen önce kanalımıza abone olup bize destek verebilirsiniz. İyi seyirler. Maria Pettersson. İsveçli kadın pilot uçak kabininde ve seyahatleri sırasında çekip paylaştığı selfie'ler sayesinde yakın zamanda internet alemini kasıp kavurdu. 2011 yılında 25 yaşındayken pilotluk lisansını alıp ticari uçuşlarda pilotluk yapmaya başlayan Maria Pettersson şu an Ryanair bünyesinde uçuyor. İsveç'in Göteborg şehrinde doğan 32 yaşındaki pilotun Instagram'da 275 binden fazla takipçisi bulunuyor. Instagram hesabında uçuşları ve çalışma ortamı ile ilgili fotoğrafların yanı sıra en büyük hobisi olan yoga yaparken çektiği egzotik fotoğrafları da bulunuyor. Macerasını insanlarla paylaşmak ve ailesinin onu her an takip edebilmesini sağlamak amacıyla açtığı hesabının bu kadar ilgi görüp kendisini bir internet fenomeni haline getirmesine kendisi bile şaşırmış. Erkekler tarafından domine edilen bir meslek dalı olan pilotluğa adım atmaya karar verdikten sonra uçuş eğitimleri için çok çalışıp para biriktirdiğini, sonuçta ise bu hayaline kavuştuğunu ve bugün Boeing 737 ile Avrupa semalarında dolaştığını belirtiyor. Bugüne kadar 44 ülke görmüş olmasına karşın her seferinden önce ilk defa uçacakmış gibi heyecanlandığını da belirtmeden geçemiyor. Rastlantı ya da değil, fakat Maria Pettersson, Ryanair firmasında çalışan tek fotojenik kadın pilot değil. Birazdan bir diğer Ryanair pilotunu izleyeceksiniz. Maria Fagerström. Ve işte karşınızda bir diğer İsveçli güzel. 24 yaşındaki Maria da bir Boeing 737 pilotu ve o da Maria Pettersson gibi bir yoga tutkunu. Ryanair için çalışan güzel pilot devasa Boeing 737'leri uçurarak en büyük hayalini gerçekleştirirken aynı zamanda güzelliğiyle de birçok meslektaşının ve görenlerin de hayallerini süslüyor. Kendisi gibi bir pilot olan babasının henüz Maria küçükken onu ve 3 kız kardeşini dünya turuna çıkardığı zamandan beri pilot olma hayalleri kuruyordu. Bu hayaline nihayet 2014 Ekim'de pilot eğitimini tamamlayarak erişti ve bundan bir ay sonra Ryanair firmasında yardımcı pilot olarak işe başladı. Kanarya Adaları'nda yaşayan seksi pilot, uçaklara olan sevgisi, yoga aşkı ve maceraperest ruhunu yansıtan atıldığı maceraları Instagram hesabında paylaştığında insanların kısa sürede dikkatini çekti. Şu sıralar Instagram'da 200 bin kişi tarafından takip edilen bir internet fenomeni haline geldi. Birbirinden ilginç mekanlarda spor kıyafetlerle çektiği fotoğrafların yanı sıra yoga yaparken ve mesleğini icra ederken çekilmiş kareleri paylaştığı hesabı günden güne daha fazla insanın ilgisini çekmeye ve Maria'ya popülerlik kazandırmaya devam ediyor. Zaman zaman yakın arkadaşı Maria Pettersson ile aynı uçuşta görev alıyorlar ve tabii ki geleneği bozmuyor, birlikte çekildikleri fotoğrafları da takipçileriyle paylaşıyorlar.
Malin Rydqvist. Malin de bu listedeki diğer kadınlar gibi İsveçli bir Boeing pilotu. 29 yaşındaki bu harika kadın Hırvatistan'da yaşıyor. O da sanırım İsveçli kadın pilotlar arasında adeta moda haline gelmiş yogaya aşırı derecede tutkun. Ama onun yogaya başlama hikayesi biraz farklı. 2008 yılında snowboard yaparken yaşadığı bir kaza sonucu kalıcı ağrılar yaşamaya başlamış. Bu ağrılara çare olarak ise yogaya yönelmiş ve bunun gerçekten de işe yaradığını belirtiyor. Yogayı yaşam tarzı haline getirdiğini, bu sayede hem kendini daha iyi anlayabildiğini hem de diğer insanlara karşı daha iyi olabildiğini söylüyor. Sağlık konusundaki faydaları da en büyük etkenlerden birisi. İnsanlara da bunu tavsiye etmekten kaçınmıyor ve yaşadıkları, sahip oldukları her güne şükretmeleri gerektiğini öğütlüyor. Malin de bu listedeki diğer kadın pilotlar gibi çektiği fotoğrafları Instagram hesabında paylaşıyor. Şu sıralar 50 bin civarı takipçisi var ve tabii ki hesabında en çok ilgi çeken fotoğraflar yoga esnasında verdiği seksi pozlar. Buna hiç şaşırmamak lazım. Deyim yerindeyse uçağın tekerleri yere değer değmez işi gücü bırakıp yogaya koşuyor. Mesleği sayesinde dünyayı dolaşıyor ve dünyanın en güzel manzaralarına karşı yoga yapıyor. Yayınladığı fotoğrafları özel yapan detaylardan birisi de kartpostalı andıran bu manzaralar.
Birbirinden ilginç videolar için lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın.